Sen hiç sevgisiz büyümek ne demek düşündün mü? Yanaklarım o kadar ufaktı ki. O her tokatım benim kafamın içinde patladı biliyor musun? Her akşam anneme şunu sordum ben hep. Anne, babam beni niye sevmiyor? Sen benden hep nefret ettin. Şimdi geçmişsin karşıma bana diyorsun ki sen katilsin. İyi bak, ben katilim evet. Ben öldürmeyi senden öğrendim.
Ben sevgisiz büyümüş çok insan tanıdım Barış. Ama sevgisiz büyüdün diye etrafa nefret saçamazsın. Anladın mı?
Savcı, bir çocuğun ruhunu öldürmek de cinayettir değil mi? Hani sen kanun adamısın ya. Bunun hesabını o mahkemelerde sorulur mu? Çocukların ruhlarını öldürenlerden de hesap sor.
Ben sen yokken hiç araba oynamayacağım. Seni bekleyeceğim. Arabanı al.
Niye gittin lan? Nereye gittin? Bunca yıl bizi bırakıp nereye gittin? Niye? O iskeledeydim. Her gün bu, bu vapur, o vapur. Onunla mı gelecek, bununla mı gelecek? Ben seni bekledim. Neredeydin lan? Cevap ver. Bana cevap ver. Sen beni mahvettin. Sen benim annemi mahvettin. Sen benim çocukluğumu elimden aldın lan. Sen gittiğin günden beri ben bir daha hiçbir zaman çocuk olmadım.
Dünyanın bütün <laughs> kanunlarını yazmalılar bence. Bir çocuğun ruhunu öldürmek de cinayettir. Anlıyor musun cinayet?